Deizm nedir? Tanrı'nın varlığı ile ilgili temelde dört farklı görüş vardır. Bunlardan ilki ateizmdir. Ateizm evreni yaratan veya evrene doğrudan bir müdahalede bulunan herhangi bir doğaüstü varlığı kabul etmeme tavrıdır. Bu açıdan ateizm, Tanrı, melek, şeytan ve vahiy gibi tüm metafizik öğeleri reddeder. İkinci yaklaşım teizmdir. Teizm faaliyet olarak evrene içkin, varlık olarak evrene aşkın mutlak bir güce sahip yaratıcı olduğuna dair inançtır. Teistler evrene doğrudan müdahale eden, yani kutsal kitaplar gönderen, dualara karşılık veren ve buyruklarını seçilmiş kişiler aracılığıyla insanlara anlatan bir yaratıcı fikrine inanırlar. Bu açıdan Müslümanlar, Hristiyanlar ve Museviler birer teisttir. Üçüncü yaklaşım Spinoza'nın temsilcisi olduğu panteizmdir. Yaratıcı varlığa inanan fakat bu yaratıcının evrene içkin olduğunu ileri süren görüştür. Bu görüşe göre her şey Tanrı'nın bir parçasıdır. Evrendeki her şeyin toplamı size yaratıcıyı gösterir. Dördüncü yaklaşım agnostik yaklaşımdır. Bu yaklaşıma göre Tanrı'nın ne varlığını ne de yokluğunu bilemeyiz. Bir yaratıcının olup olmadığı deneysel olarak ispatlanamayacağı için Tanrı üzerine düşünmek ve söylem geliştirmek gereksizdir. Sonuncu yaklaşım deizmdir. Deizm Latince kökenli Deus teriminden türetilmiştir. Deus Tanrı anlamına gelir. Deizmin temel inancı Tanrı'nın varlığının kabul edilmesi üzerine kurulmuştur. Deistler bir yaratıcının varlığını kabul ederken vahiy, peygamber, din ve kutsal kitapları reddederler. Birçok farklı yoruma sahip olan deizm kavramı aydınlanma dönemi felsefesinin bir ürünüdür. Deizme ait farklı yorumların hepsinde bir yaratıcı fikri kabul edilir. Fakat bu yaratıcı evreni yarattıktan sonra bir daha asla müdahale etmeyen bir varlıktır. Dolayısıyla bu inanca göre yaratıcıya yönetilen her dua bir anlam ifade etmez. Çünkü deizmin tanrısı evreni yarattıktan sonra onu kaderine terk etmiştir. Deizme göre evrende sadece iki kutsal vardır. Birincisi her şeyi yaratıp kaderine terk eden yaratıcı, diğeri ise yaratıcıyı, ahlakı ve her şeyi kavrayacak güçte olan insan aklıdır. Akıl ve onun araştırma gücü varken insanın kutsal kitaplara ve dinlere ihtiyacı yoktur. Deizme göre yaratıcı sadece akılla kavranabilir. Bu nedenle deizm açısından Tanrı'nın kavranmasında doğaüstü hiçbir araca ihtiyaç yoktur.
Aristoteles felsefesinde deizmin ilk örneklerini görüyoruz. Aristoteles'e göre Tanrı hareketsiz duran ve yaşamın olmadığı evrene ilk hareketi veren varlıktır. Fakat bu Tanrı evreni yaratan bir Tanrı değildir. O sadece evrene hareket kazandırmış ve sonrasında kenara çekilmiştir. Orta Çağ'da İslam felsefesinin önemli şahsiyetlerinden biri olan Ebubekir el-Razi'nin felsefesinde deizme dair fikirleri görebiliriz. Razi'ye göre yaratıcının varlığını bilmek için ve uyulması gereken ahlak kurallarını öğrenmek için peygamber ve dine ihtiyaç yoktur. Akıl yaratıcıyı bilmede tek araçtır. Deizmin sistemli bir felsefi düşünce haline gelmesi İngiliz bir filozof olan Edward Herbert ile başlamıştır. Daha sonraki yıllarda farklı düşünürler tarafından savunulmuştur. Ünlü deistler arasında Voltaire, Abraham Lincoln, Leibniz, Leonardo da Vinci ve Thomas Jefferson da vardır. Bu tarz videoların devamını kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.